Arkadaşlar da haber gelsinler.
Evet.
Geldiniz ya.
Mensubu arkadaşlarım, kıymetli yönetici dostlarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Sivasspor için çok önemli bir gün, güzel günlerden bir tanesi. Geçtiğimiz yıl bu zamanlarda kıymetli hocamız, değerli hemşerimiz Rıza Çalımbay ile yapmış olduğumuz sözleşmenin üzerinden bir yıl geçti. Bu bir yıl zarfında çok güzel günler yaşadık, çok heyecanlı, güzel, başarılı bir sezon geçirdik. Özellikle ligin ilk yarısı bizim için rüya gibiydi. Fakat daha sonra bir takım zorluklar oluşacağının farkındaydık. Elimizden gelen mücadeleyi gösterirken bir de bir pandemi virüs söz konusu oldu ve bütün dünyada her şey alt üst oldu. Ondan sonra devam eden ligimizde de umduğumuz gibi olmasa bile yine de sezonu bizi ve taraftarlarımızı mutlu edecek şekilde e, dördüncü olarak bitirmemiz e, ve Avrupa Kupalarına, U E F A'ya direkt olarak gruplara katılmamızla sonuçlandı. Bu bizi e, ziyadesiyle memnun etti. Yine bugün bize bu başarıları yaşatan çok değerli hemşerimiz, kıymetli hocamız e, Rıza Çalımbay ile yine bir yıllık sözleşme imzalıyoruz. Geçen sezon bir yıllık sözleşme imzaladık, imzalıyoruz derken ileriki yıllar için sormuş olduğunuz sorulara biz beraberiz. Olağanüstü şartlar olmadığı takdirde e, sonuna kadar uzun vadeli bir projenin e, bir parçasıyız. Evet, bir bir gidiyoruz ama uzun vadeli bir proje olduğunu söylemiştik. Bugün bunu bir şekilde de ispat ediyoruz. Yine hocamızla bir yıllık olarak e, devam ediyoruz ve çok güzel günlerin, özellikle Avrupa'da ve e, ligde e, güzel günlerin e, geleceğini şimdiden bu imzayla teminat altına alacağımızı ümit ediyorum. Yapacağımız transferlerle, yaklaşık dört beş transferle, daha sonra hocamızla da konuşursunuz. Yapacağımız dört beş transferle de e, çok güçlü bir kadroyu elimizden, e, bizden ayrılmış olan değerli futbolcuları da daha da üzerinde performans gösterebilecek potansiyelde oyuncuları transfer ederek başarılı olmayı planlıyoruz. İnşallah e, bu düşüncelerimiz hayata geçer. E, imza atmadan önce de hocamıza da e, sözü vermek istiyorum. E, bakalım neler söyleyecek. Buyurun hocam.
<clears throat> Herkese merhabalar, sevgiler. Şimdi her şeyden önce tabii ki Sivasspor'da görev yapmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü ben buralıyım, burada büyüdüm. Ee, ve bu benim Bir takımda çalıştığım en uzun süre, yani Sivasspor'da üç sene daha önceydi. Bir sezonum daha geçti, dört yıl oldu. O yüzden de hepsinde de mutlu şekilde geçti. Çünkü burada çok iyi bir yönetim var. Ben bundan önceki geldiğimde de aynı yönetim vardı hemen hemen. Yine aynı yönetim var. O yüzden hiçbir yabancılık çekmiyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Ve bu sezonda gerçekten gayet iyi geçti ilk yarı. Daha da iyi olabilirdi. Daha da kötü olabilirdi. Yani değişik bir e, sezondu. E, mükemmel bir istikrar e, çizdik sonuna kadar. İlk yarı gayet iyi geçti. Ama biraz önce başkanımın söylediği gibi ikinci yarı e, bir tek bizim için değil. Bütün takımlar için zor geçti. Özellikle oynanan son sekiz maç gerçekten sıkıntılı e, bir süreçti o. Çok sakatlar oldu. Bir tek bizde değil. Bütün takımlarda da aynı şeyler yaşandı. Ve Allah'a şükür maçlar öyle böyle bitti. Tabii ki biz daha iyi bir yerde de bitirebilirdik. Biraz önce de söyledim. Maalesef sakat arkadaşlarımızın çok olması, bazı problemlerin de olması e, onunla böyle oldu. Ama e, baktığınız zaman e, Sivasspor olarak baktığınız zaman çok güzel bir e, sezon yaşadık. Gerçekten güzel bir sezon yaşadık. Ve burada en önemli şeylerden bir tanesi taraftardı. Gerçekten bizleri sonuna kadar desteklediler. Ta ki biz onlar yokken burada mağlubiyet aldık. Kendi sahamızda hiç mağlubiyetimiz yoktu. Ama o taraftarsız oynadığımız maçlarda mağlubiyet aldık. Eğer o maçlarda da taraftarlarımız olsaydı ben inanıyorum ki o maçlarda daha değişik bir şekilde olurdu. Ama ne olursa olsun kısa keseyim. Başta yönetimimiz olmak üzere gerçekten üstüne ne düşüyorsa, bir yönetimin yapması gereken ne varsa her şeyi yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Artı taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize, diğerlerine, herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve bir bütün olduk. Bu bütünlüğü de sahaya yansıttık. Çok güzel maçlar yaşattık e, şeye, taraftarımıza. Şundan yana şeyim, taraftarımız bizim hiç mağlubiyetimizi görmedi bu sene. Mağlup olduğumuz maçlarda da olmadıkları için. Aynı içinde güzel bir sezon. Önümüzdeki sezonun ben daha iyi olacağına inanıyorum. Yalnız önümüzdeki sezon şöyle bir şey var. En az altmış tane maç oynayacağız. Bir kere biz Avrupa Kupalarında direkt katılıyoruz. Bu da çok büyük bir başarı. Ee, orada neredeyse ona yakın maç oynayacağız. İnşallah oradan geçeceğiz. Belki devam edeceğiz. Türkiye Kupası oynayacağız. Lig oynayacağız. Bu bayağı uzun bir şey olacak. Onun için kadromuzu kurarken de ona göre dikkat ediyoruz. Ona göre oyuncularımızı alıyoruz. Ona göre tedbirlerimizi alıyoruz. Yani bu senekinden inşallah seneye daha iyi bir durum yaratacağız. Bu da tabii ki hep beraber olacak.
Evet, şimdi o zaman imza törenini gerçekleştirelim.
Soru sorarlarsa.
Ee, imza attıktan sonra mı soru sormak istersiniz hocamıza veya bana?
Fotoğraf çekersin.
Fotoğraf çekelim ondan sonra.
Yok, hayır.
İmzadan sonra soralım.
Şimdi sorsan
İmzadan sonra o zaman atalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım. Başkanım.
Cafer abi nerede? Cafer abi.
Burada arkadayız.
Cafer abi sen ben biliyor musun başkanım nereye atacağım?
Evet, evet. Evet, evet.
Ben atmışım zaten. Ben yalandan atayım.
Rıza hocam. Rıza hocam. Hocam buradayız. Hocam buradayız. Hocam bir de böyle bakabilir miyim?
Tamam.
Hayırlı olsun.
Sağ ol başkan.
Şey yapalım.
Bizimki iliklenmiyor. Öyle.
Şu anda gülümsüyorum. Siz belki farkında değilsiniz ama.
Hocam başkanım bir böyle bakalım.
Ee, evet, kampımız e, yarın başlıyor. Hocamız da e, bu akşam itibariyle kampa katılacak. E, transfer çalışmalarımız devam ediyor. İlk önce biliyorsunuz Felix transferini gerçekleştirdik. Şimdi çalışmalarımız ciddi bir şekilde devam ediyor. Sonuca yaklaşmış birkaç tane oyuncu söz konusu. Robin. E, bu arada tabii yerli e, oyuncu statüsünde biraz da kadromuzda zaten bir kişilik bir e, açıklık söz konusuydu. E, bildiğiniz gibi yirmi sekiz kişilik kadroda dört tane altyapımızdan yirmi dört e, oyuncu olması gerekiyor. yirmi dört tane oyuncu alabilirsiniz ve on dört oyuncu yabancı oyuncumuzu hakkımızı e, kullanmak zorundayız e, bu sene.
Kerem tamam mı? Kerem. Kerem Kerem. Tamam.
Dolayısıyla e, geriye bir on kişi yerli e, oyuncu söz konusu oluyor. O yüzden birkaç mevkide oynayabilecek Robin Yalçın'ı e, takımımıza katkısı olacağını düşünerek e, şu anda anlaştık, imza e, aşamasına kaldı.
Söylemeyelim.
Onu da şimdiden size söyleyebilirim. Onun haricindeki yaklaşık üç veya dört e, mevkideki transfer çalışmalarımız da e, hızla devam ediyor. İstanbul ofisimizde Bülent Hoca ve diğer ekip arkadaşlar e, çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ediyorlar. Bunlar da en kısa sürede kampa katılacak şekilde bu transferleri gerçekleştireceğimizi söyleyebilirim.
Var mı başka sorumuz?
Türk futbolcu söz konusu mu yani? Türk futbolcu alabilir.
Şimdi alacağız. Biliyorsunuz federasyonun e, Yaptığı bir şey var. Dört tane altyapıdan oyuncu almak zorundayız. Onun için de e, yerli oyuncu alma şansımız olmuyor. Bizim bir şansımız var. Belki de ligi, bu seneki ligde en çok yerli oyuncu oynatan takımlardan bir tanesiyiz biz. Onun için yerliden yana fazla bir sıkıntımız olmuyor. Ee, biz geçen sezon baktığınızda, sezon başı baktığınızda çok transfer yaptık. Ama şimdi öyle bir aşırı bir transferimiz yapmamaya çalışıyoruz. Ee, şu anda bizim aldığımız işte Felix, Robin garanti şu anda ikisi. Ama öbür yerler işte e, dört tane yerimiz kalıyor. Onlara da kanat, kanat bir de forvet olarak bakıyoruz. Yani bunların hepsi de hazır. Ama tabii ki konuşuluyor. Transfer öyle değişik ki biz bazı oyuncularla gerçekten görüştük, anlaştık. Bir bakıyorsunuz bir anda değişiyor. Farklı şeyler ortaya çıkarıyorlar. Onun için de vazgeçmek zorunda kalıyoruz. Bir kere şundan herkesin emin olması gerekiyor. Biz iyi transferler yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Çünkü e, özellikle Anadolu takımları Avrupa kupalarına gittiğinde e, ondan sonra çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Onun için de çok iyi alternatifli bir kadromuz olacak. E, olması da gerekiyor. Ve burada oynayacağımız bir sürü maçlar var. Onları düşünerek de geçen sene biz sakatlık yüzünden çok sıkıntılar yaşadık. Mesela son sekiz maçımızda Hakan Aslan'dan yararlanamadık. Sadece bir kere on birde oynayabildi. Onun dışında oynayamadı. O bizim için çok önemli bir oyuncu. Onun için de oraların da her yerinde alternatifi olacak şekilde biz kadromuzu kurduk. Kadromuzu öyle şişirme gibi bir şey de yapmadık. Aldığımız oyuncuların hepsinin birbirine yakın olması gerekiyordu ve o düzeyde alıyoruz. Ve ben şu anda çok memnunum yani takımımızın kadrosundan alınan oyunculardan. Yalnız kalan dört tane arkadaşımız var. Bunları da inşallah en kısa sürede bitireceğiz ama kampa gelemeyebilirler, bazıları yetişemeyebilirler. Çünkü kolay bir transfer değil bu işler. Ee, ama dediğimiz gibi yönetim de çok uğraşıyor. Bizler zaten ekip olarak devamlı bu işi kovalıyoruz. Devamlı maç seyrediyoruz. Canlı seyretme şansımız maalesef yok. Onun dışında daha önce bildiklerimiz ve seyrederek almaya çalıştığımız oyuncu arkadaşlarımız var. Ee, bir kere taraftar her şeyden önce rahat olsun. Alacağımız oyuncular gerçekten e, Sivasspor'a katkısı olan, olacak oyuncular ve çok şey verecek oyuncular. Çünkü bu seneki maçların nasıl geçeceğini ve nasıl zor olacağını çok iyi biliyoruz. Onun için de belki haftada üç gün bile maç oynayacağız. Ona göre hazırlıklı olmamız gerekiyor. Şu anda da gayet iyi gidiyor. Tek şey kalan işte üç dört tane arkadaşımız kaldı. İnşallah onları da yönetimimiz en kısa sürede halledecek yani.
Son sorumuz Salih.
Hocam konuşulduğu için soruyorum. Robinho planlamanızda var mı Robinho?
Efendim?
Robinho var mı planlamanız?
Robinho?
Ne var mı diyor, transfer listenizde diyor.
Planlamanız arasında.
Başakşehir'deki Robinho'dan bahsediyorum.
Yok, onunla ilgili hiçbir şeyimiz olmadı.
Robin aldık ya hocam.
Efendim?
Yarısını aldık.
Robin aldık.
<laughs>
Yani Robinho Hoyusu yok. Robin var da.
Hayır, Robin, Robinho ile ilgili bir şeyimiz olmadı. Öyle bir görüşmemiz olmadı. Ee, çünkü bizim ondan önce diyaloğa geçtiğimiz arkadaşlarımız var. Onları ikna etmeye çalışıyoruz. Gerçekten alacağımız iki tane arkadaşımız e, çok büyük katkıda bulunacağına inandığımız arkadaşlarımız. Robinho sonradan biz sizden duydum ben. Ya onunla ilgili şu anda hiçbir şey yok ama e, gelişmeler ne olur? Daha ayın beşine kadar var. Ekim'in beşine kadar transfer yapma şansımız da var. Ama hiç acele etmiyoruz. Mutlaka o bizim alacağımız oyuncular zaten kendi takımlarında yüzde yüz çalışıyorlardır. E, buraya geldiklerinde hazır bir şekilde gelecekler. Yarın kampımız başlıyor. Antrenmanlarımız, her şeyimiz yarın başlıyor. E, orada test olacağız. Testten sonra da antrenmanlarımıza başlayacağız. Ayın otuz birine kadar oradayız. Birinde Beşiktaş'la hazırlık maçı değil, bir turnuva maçı var. O var. Beşiktaş, e, biz, Fenerbahçe, Antalyaspor dörtlü bir turnuva var. Oraya gireceğiz. Oradan sonra da buraya gelip e, buradaki lig maçlarımızın hazırlıklarına başlayacağız.
E, biliyorsunuz e, yeni dönemde bir vergi e, uygulaması başlıyor. E, dolayısıyla bu da tam bir geçiş süreci ve bu geçiş sürecinde bir takım aksaklıklar oluyor. E, dolayısıyla bu anlaşma konusunda büyük e, sorun yaşıyoruz. Aslında futbolcu arkadaşlarımızın e, kulüplere e, kendi paylarına düşen gelir vergisinin ödemeleri yönünde ısrarcı olmamaları lazım. Herkes kendi kazandığı e, meblağın vergisini devlete ödemesi lazım. Hem kulüpler bunu ödeyebilecek e, yasal statüsü söz konusu değil. E, hem de e, bir kulüpler üzerine önemli bir yük oluyor. Herkes ona göre teklifini yapıp e, ona göre kendi vergisini ödeyecek şekilde e, görüşmeler yapılması lazım. E, neticede böyle bir, en son böyle bir pürüz vardı aramızda. Sabahleyin Erdal Bey o pürüzü de giderdi. İki yıllıktı ama demek ki bir yıla olarak toplantıya girmeden önce çünkü sonuçlandı.
Ocakta yine gör Ocakta yine görüşeceğiz, uzatabilecek bir artı bir.
Devre arası tekrar görüşecek şekilde e, anlaştık. İlk etapta bu yoğun maç programımızda birkaç mevkide oynayabilecek yerli bir oyuncu e, sorununu çözdüğü için bu transferden memnun olduğumu söyleyebilirim.
Başkanım, harcama tra- limitleri konusundaki beklentiniz nedir? Ne, ne bekliyorsunuz sonuç olarak?
E, bizim e, yaklaşık yüz milyon artı e, bir şeyimiz var. E, harcama limitimiz var ve e, Aralık, Kasım Aralık ayında e, UEFA payıyla birlikte bu bunu daha da arttırabiliriz. Şimdilik bizim e, bütçemizi karşılayabilecek bir e, hak bu, istikak bu. E, bazı şeylerin, bazı kulüplerin önemli sorunları var bu, e, bu konuda. Ama yıllardır istikrarlı bir şekilde yönetmiş olmak, e, Futbolcuya değerinden fazla e, teklifte bulunmamak ki bulunan takımlar, birçok takım sayabiliriz şimdi, hepiniz biliyorsunuz. E, bu duruma bu son on beş yılda kulübü bu şekilde idare etmenin meyvelerini şu andan sonra e, toplayacağımızı söyleyebilirim. Hele bu e, banka anlaşmaları da e, o bir ödememesizlik süresi de bittikten sonra kulüplerin daha zor e, bir durumda olduğunu göreceğiz. O zor durumlarda bile bizim e, tabii bundan sonra olağanüstü bir e, kötü bir olay gelişme olmazsa biz o yıllarda da diğer takımlardan daha bu manada daha rahat bir şekilde e, kulübümüzü idare edeceğimizi söyleyebilirim, edebileceğimizi. E, tabii bu Financial Fair Play bütün e, kulüplerinde olmazsa olmazı, gerçekten haksız rekabeti e, engelliyor. Biz bu manada bunu destekliyoruz ama kulüplerin yaşayabileceği bir e, limiti, bir oksijenin de sağlanması e, gerektiğini düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz katılım için arkadaşlar. Sağ